Merhaba kıymetli izleyenlerim, Ülper ile Her Şey YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün patlıcan yemeği yapıyoruz. Yapılışı oldukça kolay, çok da lezzetli. Aynı zamanda pratik ve sağlıklı, yaz aylarında bol bol yapıp tüketelim. Ekrandan da gördüğünüz gibi malzemeler domates, biber, patlıcan, soğan, sarımsak ve baharatlar. Miktarlarını açıklamalar bölümüne yazıyorum. Oradan da bakabilirsiniz. Öncelikle bir miktar suyun içine bir yemek kaşığı tuz koyuyorum. Şöyle patlıcanları soyup doğradıktan sonra patlıcanların acısı çıkması için tuzlu suyun içine atacağım. Ortadan ikiye bölüyorum. Bakın bu şekilde, çok küçük doğramıyorum. İri iri olması gerekiyor. Hatta şu patlıcanların etli kısımları güzelse oralarını da koyabilirsiniz. Şöyle saplarıyla birlikte uzun kısmını birazcık kesiyorum. Aynı şekilde ortadan ikiye kesiyorum. Patlıcanlar çok büyükse bu şekilde yapabilirsiniz. Bakın şu uç kısımlarını alıyorum. Patlıcanların bu sap kısımları kalınsa e, kullanın arkadaşlar. İnce ise kullanmaya gerek yok. Patlıcanlarımızın tamamını doğradık. Şimdi patlıcanlar bir kenarda beklesin. Acısını bıraksın. Biz diğer malzemeleri doğramaya geçelim. Şöyle biberleri ortadan kesip çekirdeklerini çıkartıyorum.
Bakın bu şekilde biberleri de çok fazla küçük doğramıyorum. İri iri doğruyorum. Şöyle üç tane büyük boy soğanım var. Şöyle soğanları dörde bölüp iri iri doğradım arkadaşlar. Bir baş sarımsak kullanıyorum. Sarımsağı bol koyalım. Patlıcana biliyorsunuz sarımsak çok yakışır. Evet, bir baş sarımsağı soydum. Dilerseniz bu şekilde önce bıçakla patlatıp daha sonra ince ince doğrayabilirsiniz. Dilerseniz de içine rendeleyebilirsiniz. Bu tarifte kullanacağım domatesler ince kabuk pembe domates olduğu için kabuklarını soymayacağım. Şöyle alt kısımlarını alıyorum. Sap kısımlarını alıyorum. Şöyle sizlere göstermek için bir tane farklı cins domatesim var. E, bu domateslerin kabukları kalın oluyor arkadaşlar. Yani kalın kabuklu domates kullanacaksanız mutlaka kabuklarını soyalım. Bakın şöyle sizlere de göstereyim pembe domateslerin kabuklarının ne kadar ince olduğunu. Bu da diğer domates. Kabuklarını soydum. Şimdi domatesleri küçük küçük doğruyorum. Bu arada küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum sevgili izleyenlerim. Kanalımı ve videomu beğendiyseniz beğen butonuna basıp konuyla ilgili küçük de olsa yorum yaparsanız sevinirim. Kanalıma hala abone değilseniz de bu videodan hemen sonra abone olmanızı tavsiye ederim. Gelecek videolardan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Evet, sebzelerin tamamını hazırladık. Ön hazırlığımız bitti. Bu arada patlıcanlar acı suyunu bıraktı. Bakın suyun rengini de şöyle göstereyim sizlere. Acı suyunu süzdürdüm. Bir iki defa temiz suyla duruladım. Gördüğünüz gibi acısı çıktı. Şöyle patlıcana bir tatlı kaşığı tuz serpiyorum. İsteğe bağlı olarak yarım çay kaşığı kimyon.
bir çay kaşığı karabiber, bir yemek kaşığı pul biber. Ben tatlı kullandım. Dileyenler acı kullanabilir. Şimdi patlıcanları güzelce karıştırıyorum baharatlarıyla birlikte. Tencerenin tabanına birazcık soğan. Daha sonra baharatladığımız patlıcanlardan koyuyorum. Evet, şöyle. Birazcık biber. Sarımsak ve domatesten birazcık koyuyorum. Üçte biri kadar. Üzerine yaydırıyorum arkadaşlar. Şimdi tekrar patlıcan. Dibinde kalan baharatları da üzerine ilave ediyorum. Tekrardan soğan serpiyorum. Biber. Patlıcana bir tatlı kaşığı tuz koyduğum için çok fazla tuz koymuyorum. Şöyle yarım tatlı kaşığı tuz koyuyorum. Tuzu damak tadınıza göre de ayarlayabilirsiniz. Şöyle sarımsak ve domatesleri güzelce karıştırıyorum. Kalan domatesleri de en son üzerine ilave ediyorum. En son üzerine bir çay bardağı zeytinyağı da ilave ettikten sonra kapağını kapatıp kısık ateşte hamur gibi yumuşacık olana kadar pişiriyorum. Hiç su kullanmadım. Domateslerin suyu yeterli olacaktır. Kendi suyuyla piştiği için daha lezzetli oluyor arkadaşlar. Mutlaka ve mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Evet, patlıcan yemeğimiz tam kırk beş elli dakika boyunca kısık ateşte e, pişti. Gayet de güzel pişti arkadaşlar. Şöyle suyunu da göstereyim sizlere. Suyunun biraz daha az olmasını isterseniz son beş dakika kapağı açık bir şekilde pişirebilirsiniz.
Ocağın altını söndürdüm. Şimdi kapağını tekrardan kapatıyorum ve demlemeye bırakıyorum. Patlıcan yemeği ılındıktan sonra servis yapabilirsiniz. Hepsi bu kadar sevgili izleyenler. Gördüğünüz gibi hem kolay hem pratik hem de çok lezzetli, sağlıklı bir yemek. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Şimdilik hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.